Evet arkadaşlar, trombosit düşüklüğü niye olur? Trombosit düşüklüğü ne zaman önemlidir? Doktora ne zaman gidelim? Biraz bundan bahsedeyim size kısaca. Trombositler önce nedir onu söyleyeyim. Kanımızda biliyorsunuz bir takım hücreler var. İşte eritrosit, lökosit ve trombositler. Trombositler yaklaşık yedi ile on gün böyle kanda yaşayan, daha sonra yenisi üretilen kan pulcukları, bir çeşit çekirdeksiz hücre arkadaşlar. Bunun görevi nedir? Vücutta bir kesi olduğunda ilk olarak gidip o kesi bölgesine yapışıp ilk tıkaçı oluşturmak. Daha sonra işte kanımızdaki pıhtılaşma faktörleri bu kanamayı durdurur. Yani bizi aşırı kan kaybından koruyan hücreler diyebiliriz. Tabii başka görevleri de var. Şimdi onlara girmeyeyim. Trombosit düşüklüğü niye olur? Bunun üç tane nedeni var. Bunlardan birincisi üretim azdır. Bu trombositler arkadaşlar kemik iliğinde üretilir. Kemik iliğini tutan her türlü hastalık, işte B on iki eksikliği, folat eksikliği, kemik iliğinin tümörleri, lösemiler, lenfomalar, miyelodisplazi, kemik iliğine e, tutan yine viral hastalıklar, işte H I V'dir, e, rubelladır, birçok hastalık arkadaşlar kemik iliğini tutan trombosit sayısını düşürebilir. Öbür neden nedir arkadaşlar? Trombositlerin parçalanması. Bunun da nedeni çoktur. İşte I T P dediğimiz otoimmün bir hastalık, T T P, D I C, hemolitik üremik sendrom, işte gebelik, dalağın alınması, kullandığınız bazı ilaçlar işte aspirindir, kan sulandırıcılardır vesaire. Romatoid artrit, lupus gibi hastalıkta, yani birçok nedeni var. Bu, bu durumlarda trombositler parçalanır ve bir diğer sık nedeni de arkadaşlar, bu kan verdiğiniz zaman işte trombosit ölçüm için hemogram tüpüne kan veriyorsunuz. Bu tüp e, yeterince alt üst edilmezse, karıştırılmazsa bu tüp pıhtılaşıyor. Pıhtılaştığı zaman da yalancı trombosit düşüklüğü oluyor. Şimdi trombosit düşüklüğü ne, ne zaman önemli? Ölçüm yapıldı arkadaşlar. Bunun normal seviyesi yüz elli bin ile dört yüz bin e, arasındadır. elli bin ve altında artık kanama riski başlar ve yirmi binin altında ise, tabi gerçek bir düşüklük varsa o zaman ne olur? Diş eti kanaması, burun kanaması, işte bir yeriniz kesildiği zaman kanamanın durmaması gibi, hatta daha da düşük seviyelerde idrarınızda kan, büyük tuvaletinizde kan, bağırsak kanaması gibi ciddi durumlara yol açabilir. Bunun düşüklüğü tabi doktorunuz tarafından değerlendirilir arkadaşlar. Önemliyse ve bir hastalığa ya da bir duruma bağlıysa, tedavi gerektiriyorsa tedavisi yapılacaktır. Şimdi bunun tedavisi nasıldır? Tabi nedene göredir arkadaşlar. İşte dalağınız büyümüşse, bir hastalık varsa, Gerekliyse dalak ameliyatı. Onun dışında işte bir takım otoimmün durumlar varsa immünoglobulin, steroid tedavisi gibi tedaviler arkadaşlar. Ya da işte enfeksiyonunuz varsa enfeksiyon tedavi edilir. Yani neden neyse arkadaşlar önce o tedavi edilir. Bazen de işte pıhtılaşmaya bağlı yalancı düşüklük vardır. Bu durumda tedaviye bile gerek yoktur. Bir sonraki kan vermenizde o pıhtılaşma olmayacağı için gerçek sonucunuz çıkar. Trombosit böyle arkadaşlar. Trombosit eksikliğinde ne olur onu da söyleyeyim. Ciltte böyle peteşi, purpura gibi dediğimiz e, toplu iğne başı gibi bir takım mor, kırmızı, pembe noktalı kanamalar olur. Ee, onun dışında işte bazen burun kanaması olabilir. Tabii bu trombosit düşüklüğünün seviyesine göre. Bazen diş eti kanaması olur. Bu diş eti kanaması uzun sürer. Ee, onun dışında işte çok şiddetli kanama, e, eksikliklerden olur arkadaşlar. İdrarınızdan kan gelebilir. E, büyük tuvaletinizde kan çıkabilir. E, bayanlarda adet kanaması çok uzun sürer falan. Bu tür yani ana belirti nedir? Kanamadır arkadaşlar. Onun, onun için e, böyle uzun süren kanamanız varsa bir tabii dahiliye doktoruna gidip uzmana gidip e, görünmenizde fayda var. O gerektiği durumlarda işte bu trombosit ölçümü, e, P T A, P T T gibi bir takım testler isteyebilir. Evet, trombositler böyle arkadaşlar. Bunun düşüklüğünü öğrendik. Yüksekliği ile ilgili zaten bir video çekmiştim. Bununla ilgili sorunuz varsa yine videonun altından bana sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.